Evet, şimdi arkadaşlar Dominik bağlantımız var. Dominik'teki dörtlü hazır ve karşımızda. İyi akşamlar Dominik diyoruz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar abicim benim. Hoppalar orada.
Bu gece yola çıkıyorlar. Karışık bir durum var yani. Tabii ki dünya zor günler geçiriyor biliyorsunuz. Kimi nereden nereye ulaştırabilirsek o durumdayız. Vallahi Allah yardımcımız olsun. Ee, hoş geldiniz arkadaşlar yayına.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi. Hoş bulduk abi.
Evet, sizden de sorular bekliyoruz. Evrim nasılsın?
Ya iyiyim Acun Bey, siz nasılsınız? Olacak. Çünkü benim arkamdan söylendiği için ben ne şanslıyım ki kimsenin arkasından konuşmadım. Hepsinin yüzüne söylediğim için yüzleşmeme gerek yok. Bir problemi olan bana sorsun, açıklayayım. Ama benim bir sorum olacak. Problemim de değil bu. Berkan'a. Ee, biz tartıştığımızda ben gittik bir ailede büyüdüğünü söylüyorsun, muhakkak öyledir. Bence önce buna bir cevap ver. Zaten ailenin de daha sonra başkalarına verecek cevapları da var, merak etme. Muhakkak öyledir. Bence önce buna bir cevap ver. Zaten ailenin de daha sonra başkalarına verecek cevapları da var.
Ama o benim söylemim senin e, karakterine veya senin kişiliğine değildi. E, o içinde bulunduğum duruma göreydi. Yani o içinde bulunduğum durum için aslında onu söylemiştim. Yani hani durumun kumaşıyla alakalıydı. Yani sen bunu yanlış anlamışsın ama e, aslında durum öyleydi yani.
Ya bilemiyorum ben.
Yani yoksa şimdi şöyle de bir durum, dolu bir ailede yetiştim. Ee, eğer görmek istersen ailemi bir gün gelirsin evimize. Güzel şekilde annem çok güzel boşnak böreği yapar. Boşnak böreği yersin. Ee, o zaman anlarsın aslında nasıl bir ailede yetiştiğimi.
Çok teşekkür ederim gerçekten.
Aynen.
Bir gün gelmek isterim çünkü çok bahsettim boşnak böreğinden.
Tamam. İnşallah. Eyvallah.
Ailenin ama teşekkür ederim cevabın için. Sağ ol.
Tamam, ben teşekkür ederim Evrim.
Onun dışında Acun Bey, bakıyorum Cemal, kalbim seninle, bunu unutma.
Efendim.
Bunu unutma, tamam mı? Sana gram kırgınlığım yok.
Hakkını helal et Evrim.
Helali hoş olsun.
Efendim.
Çok da iyi anlaştık. Çok da kötü günlerimiz oldu ama sana da kırgın değilim. Ama sana kızgınım.
Allah Allah, yine ne yaptım Evrim?
Ya sen niye yılan alıyorsun da bunu Evrim'e aldım <laughs> diyorsun?
Seni de unutmadım Evrimcim. Sana aldığım hediye ondan sebep.
Yanındaydım.
Aynen. Be, şey Cemal de yanımdaydı. Ben kimseye İstanbul'a hediye almadım. Bence ben sana hediye aldım. İster yılan olur, ister karınca olur, ister ne bileyim başka bir şey olur.
Değerini bil.
Sen var ya sen.
Bence <laughs> sevinmen lazım. Ve aynı zamanda bu yarışmada Sen de bunu çok iyi biliyorsun ki razı olsun.
Çok iyiydin.
Barış'a?
Barış, ya Barış'a söyleyecek hiçbir şeyim yok. Çünkü biz tartışmalarımızı yüz yüze yaptık. Ee, arkamızdan konuşmuşuzdur. Belki o benim arada arkamdan konuşmuştur ama Barış'a bir şey demeyeceğim ya. Çünkü benim Barış'la güzel zamanlarım da geçti. Çok kötü zamanla güzel bir elektriğimiz tuttu. Survivor'ın zorluğu mu desem, bir ara elektriğimiz tutmadı ve gerçekten birbirimizden çok hızlı bir şekilde uzaklaştık ve birbirimize ayar olduk açıkçası. Böyle belki o açlık, o sinir harbi e, birbirimize kurulduktan sonra da geri dönülmesi zor laflar ettik. Ama Survivor'dan diyeceksiniz ki ya biz neler yapmışız. Onun için sizinle şimdi değil, Survivor'dan sonra konuşacağım. Devam ederiz konuşmaya ya da ilişkimizi tamamen keseriz. Benim için hiç önemli değil. Ama orası Survivor, burası gerçek hayat. Sadece dışarıya çıkıp burayı görmeniz. Atış var alttan. Diyor ki Cemo, bu kimin atışı? Sen diyorsun ki Evrim Hacı Ana.
Evet.
Ya.
Bu atış kimin atışı biliyor musun? Hacı Ana.
Biliriz seni.
Evet, Evrim'e teşekkür ediyoruz. Arda Aslan'a geçelim istersen.
Şunu söylüyorum. E, Bu Survivor e, bir beş aylık bir süreç, uzun bir süreç. İlk zamanlarda e, çok iyi olur, iyi kötü olur, sakatlık olur. Ama ben hepsine şu soruyu sormak istiyorum. Bu son iki üç haftalık bir periyotta, bireysel dokunulmazlığın olduğu bir periyotta e, Cemal'i biraz bundan ayırıyorum. O gerçekten olmasam e, mesela bu arkadaşım olsa hak eder diyorlar mı?
Evet Barış.
Ardahan, hazırsan, hazırsan ben sana cevap vermek istiyorum. Ee, birincisi senin bende yerin çok ayrı çünkü gönüller takımına geçtiğimizde beni ilk, beni ilk güldüren insan sendin ve tarihe geçtin. Bu yüzden e, Guinness Rekorlar e, bir şekilde hissediyordum ve vücudumu tanıdığım için bunu biliyordum. E, baktığında hep en, en iyisini yapmaya çalıştım ama o performansın eskisi kadar çıkmayacağını çok iyi biliyordum ve zaman geçtikçe artık oyun kazanan e, bir oyun kazanan e, bir bireyden oyun kaybeden bir bireye döndüğümde e, bunu düşünüyorum ve e, saha içi performansında e, son zamanlarda e, çok kötü bir e, düşüşüm olduğunu kabul edip başkalarının bile hakkını yememek için bunu yüz yüze konuşmuşumdur. Bunlardan biri de Berkan'dır. Bu öz eleştiriyi fazlasıyla yapmışımdır.
Yasin.
Ee, şimdi Ardahan da biliyor çünkü e, sürekli potaların hepsinden çıktım. E, şunu şöyle düşünüyorum. Demek ki izleyenlere bir şeyler verebilmişim. İzleyenler beni anlayabilmiş ve mesela ben ilk iki ayda e, Gönüllüler takımının en çok performans e, veren kişilerinden biriydim. En güçlülerinden biriydim. Ama maalesef ki belimdeki sakatlık yavaş yavaş şeyimi düşürmeye başladı. Çabayı sarf ettim ve gösterdiğimi düşünüyorum ki şu anda burada buradayım. Ki en son Sercan'la potaya e, girmiştim.
E, ve o potada da e, elenmedin ve bunu insanların oyu belirlemişti. Demek ki o insanlar da bunu görmüşler. E, Allah razı olsun onlardan ve böyle bir soru sorduğun için de sana çok teşekkür ediyorum.
Hepiniz aslan gibisiniz kardeşim.
Tuttuğum balıklar olsun, şey olsun, Survivor'da gerçekten bütün takıma karşı yaptığın çok özel bir şeydi.
Helal olsun.
Her zaman herkese e, ana, anaçlık yaptın resmen.
Helal olsun.
Bunu herkes yapmaz. E, o yüzden inşallah bu akşam veda etme, e, veda etmezsin ve üçlüde olursun kardeşim. Onu söylemek istedim.
Helal olsun.
E, eğer yaşı benden büyükse işte e, abilik şeyini göstermek istiyorsa abi derim ve e, sonra sırt çevirdiğimi söylüyorlar sana, hani bir ara iletişimimiz koptu ya. Ve ben gerçekten hani hiç umurumda değil zaten, e, takmıyorum böyle şeyleri. E, birçok e, sana patladı falan gibisinden şeyler diyordun. O an ben Baraka'nın arkasındaydım. Ben bu karakterle arkadaş olmak istemedim sadece. Bunu sadece hani bu kadar linci yedim diye söylüyorum inan. Ben yine seni düşündüm gerçekten. Ben yine kardeşim dedim, oran iyi mi buran iyi mi, son oyunlara bak.
E, senin hakkında da konuşmuştuk biz çok fazla ve ben seninle geçirdiğim her günde e, seninle alakalı en ufak bir sıkıntım olmadı. Yeri geldi e, birçok noktada birbirimize yardım ettik ve birbirimize destek olduk. Bunun adı abilik, ablalık, annelik, babalık değil. Sen burada insanların ne yaşadığını çok iyi biliyorsun. Seni hep savundum. Tabii sen şimdi gerçek yaşantına döndüğün için, sosyal medyaya hakim olduğun için ve bir şekilde insanlar sana ulaşabildiği için eee, içinde bulunduğun, bulunduğun durum çok normal ama eee, o zaman ben de bilinmesini isterim ki senin bende yerin çok ayrı. Ben sana giderken de söyledim. Belki abilik yapmak istedim. Yerinde eee, oyun aldıkça özgüveni yükselen bir birey oldun. Ben de bunun tam tersini yaşadım. Hatta bunu zaten bu olayı konuştuk. O yüzden aslında birçok benzer noktamız da var. Ben o konuda seni de çok e, anlayışlı karşıladım. O yüzden seninle aramda hiçbir sorun yok. Oradaki kimseyle en ufak bir sorunum yok.
Yani benim de seninle kişisel bir kelime kullandın, o da çok dönüyor.
Aşk olsun. Aşk olsun.
Ee, Acun abiyle canlı yayınında Danla Bilic sarı papatya falan göndermiş. Yani insanlar hani bir, bir emojiyle falan benim sinirimi bozabiliyorlar şu an kardeşim, haberin olsun.
Ona sinirlendin mi?
Seninle aramızda hiçbir zaman e, bir ters...
Sarı papatya dedim. Ay dedim tamam kanks bir daha söylemeyeceğim. Ama ben dedim yani Cemo onu kötü bir niyetle söylemedi.
E Yunus Emre bu güzel bir şeydi, her yerde söylüyordum sarı papatya sarı papatya diye.
Ama işte dışarıdakiler öyle değil.
Ya ben sana zaten takılmadım yani, anladın mı? Millet bunu dalga geçerek cümlenin içinde falan kullanıyor.
Milleti boş ver ya, ne yapacağım milleti, ben sana diyeyim yine sarı papatya.
Yani öyle olunca da
Ama papatya kötü bir şey değil.
bitirdin.
E, her takıma çok fa- başka katkıların oldu. Senle buluşan takım ödüllerle bul- buluştu. Allah hakkında hayırlısını versin. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum kardeşim. Seni gördüğüm için de çok mutlu oldum. Aslan gibi de olmuşsun, yakışmış.
Eyvallah kardeşim.
Geçen gün hepsine bahsettim. Ee, çok az zaman kaldı. Yakın zamanda e,
Berkan için oy kullanmak istiyorsanız Berkan yazıp on sekiz doksana S M S gönderebilirsiniz. Yasin destekliyorsanız Yasin yazıp on sekiz doksana S M S gönderebilirsiniz. Ve Barış favorinizse Barış yazıp on sekiz doksana S M S gönderebilirsiniz. Evet, oylamamız devam ediyor. Biraz sonra canlı yayına geçeceğiz. Ve canlı yayında oylamanın sonucunu da açıklayacağız.